Selamlar, nasılsınız? Bugün oyun yapıyoruz arkadaşlar ama oyun yapıyoruz. Evet, sizlerin de katkısıyla bir oyun yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Coppercube'den bir oyun yapmaya çalışacağız. Nasıl olacağını açıklayacağım arkadaşlar ama önden önce Coppercube oyun motoru hakkında arkadaşlar video çeken çok az kanal var. Genel olarak çok az kanal var. Sadece Türkiye'de değil. Genel olarak Coppercube videosu çeken çok az kanal bulunmakta. Ve Coppercube oyun motoru hafife alınacak bir oyun motoru değil gerçekten. Çünkü içerisinde ekleyebileceğiniz o kadar shader falan var ki yani oyunu en az Unity'den yapılan oyun kadar kaliteli yapabiliyorsunuz Coppercube yardımıyla. Ayrıca düşük sistemlere göre uygun olması bayağı avantaj kazandırıyor Coppercube'e. Neyse, hemen konuya geçelim arkadaşlar. Bir oyun yapacağız ama bunu birlikte yapacağız. Nasıl olacağını söyleyeyim. Önce haritamıza bir arazi ekleyelim. Tabii ağaçları ve çimleri kapatalım oğlum. Biraz arazimiz biraz temiz olsun. Bunu direkt arazi biraz büyük olsun da çok fazla da büyük olmaya gerek yok. 3000 olsa yeterli bence. 20'yi de bir 100 yapalım. Bence yeterli. Hills desert flat. Bak flat olsa iyi olur ama hills de fena değil ya. Flat. Flat yapalım, dağları falan daha sonra kendiliğimizden ekleriz ya. Şöyle oha. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle çimenli bir düz bir arazimiz oldu. Çok güzel. Bakın bu arazi arkadaşlar sizlerin yorumlarda yazdığınız şeyleri ekleyeceğim. Yorumlarda bu araziye ne yapmam, ne eklemem gerektiğini hepsini yazın arkadaşlar. Ben de buraya eklemeye çalışacağım. Yapabildiğim kadarıyla yapmaya çalışacağım. Ondan başka arkadaşlar yorum yazdıktan sonra hani abi mesela haritaya oksijen <laughs> gerekiyor, ağaç ekle diyeceksiniz. Aşağısından da kendi nickinizi belirtin. Nasıl bir nick? Şurada gösterdiğim örnekteki gibi bir nick belirtin arkadaşlar. Kendinize özgü bir nick. Çünkü oyunu yaptıktan sonra bu oyunun telefon versiyonunu da yapacağım. Bittikten sonra tabii ki de full versiyonunu. Itch.io'da yayınlayacağım arkadaşlar. Kendi birlikte yaptığımız oyunu oynayabilmemiz için Itch.io'dan da yayınlayacağım. Oyunun açıklama kısmına hangi modeli kimin fikriydi falan yardım edenler ismini yazacağım arkadaşlar. O yüzden nickinizi belirtin. Mesela ağaç eklememi birisi mi söyledi? Herhangi birisi söyledi. O herhangi birisinin nickini oyunun açıklama kısmında mesela ağaç fikri şu insanındı, şunundu diye şey yapacağım. Nickini yazacağım oraya öyle. Öyle bir şey yapmak istedim. İlk önce de bu arada bu Küçük değil, değil mi? Yo, yeterli. Bence bu kadar bir arazi yeterli değil mi arkadaşlar? Yani bana en fazla yorumda ne yapabilirsiniz ki? Ne söyleyeceksiniz? Bu kadar arazi bence yeterlidir. İlk nesneyi ben eklemek isterim. Başlangıcı bir yapalım arkadaşlar. Ondan sonra bu videonun aşağısına gelen yorumlara göre diğer bir video da gelecek. Öyle bu oyunu tamamlayana kadar bir gidelim. Bir gidelim. Video arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Onların da fikrini merak ediyorum. Oyuna ne ekleriz diye. O yüzden video paylaşmayı unutmayın. Ne ekleyelim ya? Ben öyle... Bu arada ekleyeceğimiz şeyler arkadaşlar sadece Coppercube'ün default modelleri olmayabilir. İstediğiniz, dilediğiniz bir şeyi söyleyin ama Coppercube'e ekleyebileceğim şeyler söyleyin arkadaşlar. Mesela siz gidip de yoruma Gangnam Style dans eden bir Mbappe eklememi isterseniz tabii ki ben ekleyemeyeceğim. Çünkü neden? Futbol oyuncularının genelde böyle modeller parayla satılıyor arkadaşlar. Oldukça pahalı bir fiyata satılıyor modeller. Ve bence öyle bir modeli Unreal Engine'e falan uygundur. Coppercube'e öyle bir model ekleyebileceğimi sanmıyorum. Yani arkadaşlar öneri verirken bunun Coppercube'e ekleyeceğimi gözden kaçırmayın. Öyle de bir video arkadaşlar. Ben ne ekleyeyim bu arada? Ben direkt default'tan götüreceğim. Alacağım şuradan default. Tank ekleyeceğim, tamamdır. Ben bu tankı ekledim. Mekanikleri falan en son yapacağım arkadaşlar. <laughs> Yürüme mekaniği falan oyunun en son halinde yapacağım. Ondan başka şöyle bir tank ekleyelim. Bu tarafa döndür. Şöyle bir tank. Büyüklüğü kalsın, büyük olsun. Büyüklüğü iyi ya. Bir dakika. İyi. İyi, idare eder. İdare eder. Karakterimizi de yaratalım şuraya. Nasıl bir şey olsun ona basit değil, değil, değil. Üçüncü, birinci şahıs FPS kamera. Tamam. FPS kameramız hazır değil. Fazla yukarıda oldu mu? Aşağıya getirelim. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi bunu tamamdır. İçimden bir ses yorumlarda birisinin dans eden bir Shrek eklememi
Oppan Gangnam Style.
isteyeceğini, bir dakika.
Tamamdır. Tamamdır. Sadece mouse'la görüyorum. Hiç klavye uğraşamam. Bitti. Ben bu kadar bir şey ekledim. Sadece tank. Geri kalanı sizler yapacaksınız arkadaşlar. Şekillendirin. Bakın size kocaman bir harita veriyorum. Buraya neler ekleyelim siz söyleyin artık. Yapacağımız işi <laughs> böyle. Acaba şu tankın kenarına bu arada ben kendi logomu ekleyeceğim. Tankın kenarına kendi logomu ekleyeceğim. Evet. Biraz da süslesek tank hazır aslında. Tamam. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok güzel.
Let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Poppin', spitting hot shit. I'm toxic, chronic. I think I'm about to fucking lost it. Matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat. Not an act, that's a fact. We attack in a pack, so we act, no we act. Think I'm black, up his ass. While I rap, not a step. Going down, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right. Yeah. No we act, think I'm black, up his ass. While I rap, not a step. Going down, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right. Yeah. Going down, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right. Yeah.